Butirat, yani bu içinde bulundu bugün, bugün konuştuğumuz madde.
Hı hı.
Butiratın en önemli özelliği özellikle bağırsakta çok önemli etkileri var. Ne gibi etkileri var? Bağırsak tamiratında etkili. Bağırsağı tamir ediyor. Hücrelerin yenilenmesini çok hızlandırıyor. İkinci etkisi inflamasyonu baskılıyor. Yani bağırsaktaki iltihabı söndürüyor.
Hı hı. Öneriyor.
Üçüncü çok önemli, bence çok çok önemli bir etkisi, bizim o bağırsak epitel hücrelerinin genomuna, D N A'sına etki ederek kanser gelişimini engelliyor. Bağırsak kanserini engelliyor yani. Bu muhteşem bir şey. Bu bağırsaktaki etkileri. Bunun dışında G L P bir benzeri bir etkisi var. G L P birin ne olduğunu biliyor muyuz? Şöyle söyleyeyim. Şu anda piyasada bulunan zayıflama iğneleri G L P bir'dir.
Hı hı.
Tokluk hormonu yani. G L P bir bir tokluk hormonudur. Butirat tokluk hormonu salgılatarak beyinde tokluk hissi oluşturur.